Selam arkadaşlar. 2025 TYT Tarih soru analizi ile karşınızdayım. Hazırsanız başlayalım. TYT'de tarihten 5 soru çıkıyor, doğru mu? Bu 5 sorunun soru dağılımı da şöyledir. Birinci soru İslamiyet öncesinden, ikinci soru Türk İslam devletlerinden, üçüncü soru Osmanlı'dan, 4 ve 5 İnkılap tarihinden geliyor. Şimdi birinci soruya bakacak olursam, sorulara geçmeden önce şunu belirtmek istiyorum ki yalnızca benim size söylediğim konulara çalışmıyoruz. Biz burada ne yapıyoruz? ÖSYM'nin ağırlık verdiği konuları belirtiyoruz. Biraz daha biz de bu konulara ağırlık veriyoruz. Ama diğer konuları da es geçmiyoruz. İlk sorumuz olan İslamiyet öncesine bir bakalım. Bakın 2024'te geçen sene Atilla'yı sormuş değil mi? Atilla neydi? Avrupa Hun Devleti'nin hükümdarıydı, doğru mu? Yani Hunları sormuş diyebiliriz. Sonrasında 2023'te ise bakın Asya Hun Devleti, 2. Göktürk Devleti ve Uygur Devleti'nin ortak özelliğini paragrafta belirtmiş ve öncüllerden hangisine ulaşabildiklerini sana sormuş. Yani bir paragraf sorusu diyebiliriz. 2022'de ne sormuş? Uygurları sormuş. Bu konuda Uygurlara ve Hunlara ağırlık vermeni öneriyorum. Peki 2021 ve 2020'de ne sormuş? Bakın yine Avrupa Hunlarını sormuş değil mi? Ve bakın yine Uygurları sormuş. Ben ne dedim? Hunlara ve Uygurlara ağırlık vermemiz gerektiğini söyledim. ÖSYM'de iki kere Hun'dan, iki kere Uygurlardan soru sormuş. İslamiyet öncesinde biz de buralara ağırlık veriyoruz. Daha yeni söylediğim gibi Türk İslam devletlerinden ikinci sorum geliyor. Peki ne sormuş? Geçen sene Türkiye Selçuklusu'nu sormuş. Doğru mu? 2023'te Gazneli Devleti üzerinden yine Selçukluları sormuş. Doğru mu? Zaten burada cevap C şıkkı oluyordu. 2022'de ne sormuştu? 2022'de bir paragraf vermiş. Bunu çözümleyip öncüllerden hangisine ulaşabildiğini sormuş. Bakın bu tip soruları ÖSYM seviyor. Öncüllü soru ÖSYM'nin vazgeçilmezi değil mi? Biz burada ne yapacağız? ÖSYM'nin verdiği şu yukarıdaki metni çözümleyeceğiz. Eğer burayı tam anlarsak öncüllerden korkmamıza gerek yok. Devam ediyorum. 2021'de ne sormuş? Fetihlerin babası Alparslan'ı sormuş. Doğru mu? Bakın 2020'de yine Anadolu Selçuklu Devleti'ni sormuş. Yani benim sana tavsiyem ikinci soruda Selçuklu'nun üzerine ağırlıklı olarak çalışmandır.
Üçüncü soruda bizi Osmanlı karşılıyordu değil mi? Bakın burada 2024'te ne sormuş? Ferhat Paşa Anlaşması'nı ve metni Nasuh Paşa Anlaşması ile bitirmiş. Bu anlaşmalar duraklama dönemi anlaşması değil mi? Duraklama döneminden bir bilgi metini verip senin hangisine ulaşamadığını sormuş, doğru mu? Yine bir paragraf, yine bir çözümleme sorusu. 2023'te ise Tanzimat Fermanı'nı sormuş değil mi? Dağılma dönemi padişahlarından Mecit döneminde Tanzimat Fermanı ilan edilmişti değil mi? Bu soruda bize Avusturya Başbakanı Metternich'in elçisinin gönderdiği mektubu bize vererek buradan hangi öncülü çıkarmamız gerektiğini sormuş. Doğru mu? Yine paragraf sorusu. Bakın 2022'de kuruluş döneminden yine bir bilgi paragrafı vererek hangisine ulaşılamadığını sormuş. Bu soruda da çözümlememizi sağlam yapmamız gerekiyor. Bakın 2021'de tekrardan metin verip Osmanlı yönetimi ile ilgili hangisine ulaşılamaz diye sormuş. Dediğim gibi yani bu Osmanlı dönemindeki çoğu soruda sana paragraf verir. Hangisine ulaşılıp ulaşılamadığını sorar. Fark ettiysen sorular hep bu şekilde devam etmiş. 2020'de de ne demiş? Tanzimat dönemi aydınlarına göre bir fikir atılmış ve bu doğrultuda hangisi gerçekleşmiş diye sormuş. Yani burada cevabım Bursa olacaktı. Ama şunu anlatacağım ki ÖSYM bu sınavda Osmanlı'yı daha çok paragraf verip aşağıda senin çözmeni ister. Gerek öncülde gerek şıklarda. Biz burada neye bakacağız? Biz burada belli başlı konulara çalışacağız. Benim fikrim, hocam Osmanlı'da olmazsa olmaz hangi konuya çalışayım dersen ben diyorum ki dağılmaya kesinlikle çalış. Çünkü ÖSYM çoğu sınavda da dağılmaya takmış durumda. Onun haricinde kültür medeniyete de çalışsan senin için yeterli olacağını umuyorum. Ama diğer konulara da şöyle bir bakmakta yine fayda var. Dediğimiz gibi 4. ve 5. sorular İnkılap tarihinden geliyor, doğru mu? 2024'ün 4. sorusunda bakın Ahmet Hulusi Efendi bir fetva vermiş. Ne demiş? Cephane azlığı ve yokluğu olabilir. Ama yerde 2-3 taşta mı yok diyerek ne anlatmaya çalışılmış? İmkansızlıklara rağmen işgal güçlerine karşı mücadele edilmesi gerektiği olacaktı.
2023'te ne sormuş? Hangisine ulaşılamaz? Burada tamamen metne odaklı, yani bir konu değil, herhangi bir konudan verebiliyor bu metni. Ben buralara çalışın demem saçma oluyor. Eğer paragrafta bir tarih varsa cevap burada saklı oluyor genelde. Çünkü bakın burada 21 Mayıs 1919, şıklarda ise Amasya Genelgesi 22 Haziran'da değil mi? 21 Mayıs'tan sonraki bir tarih. O yüzden bir genelgenin kararını açıklayacaksam öncesinde gerçekleştirmem lazım değil mi? Sonraki bir genelgenin kararını önceki bir tarihte açıklayamadığım için burada B şıkkı oluyordu. Lütfen tarihlere dikkat edelim. 2022'de ne sormuş? Demiş ki Sivas Kongresi'nde bir heyeti temsiliye oluşturuldu ve bir yürütme organı olarak çalıştı. Bu bilgi sorusu. Biz biliyoruz ki Batı cephesine heyeti temsiliye Ali Fuat Paşa'yı atamıştı. Bir atama yapması yürütme organını çalıştırdığına bana kanıttı. Burada doğru cevabım da Ceyhan'dı. Dördüncü soruda fark ettiyseniz bütün soru tipleri aynı. Bakın yine bir metin vermiş. Gediz'de yenildik demiş. Biz Gediz'de yenildikten sonra hangi gelişme oluşuyordu? Düzenli orduya geçilmişti değil mi? Gediz'de yeniliyoruz. Sonrasında Mustafa Kemal diyor ki bu böyle olmayacak. Önümüzde uzun çetin savaşlar olacağı da kesin. Komutasız düzensiz birliğin bize savaş kazandırmadığını gördüğümüz için düzenli orduya geçilmeye çalışılmış. Burada doğru cevabımız yine Edirne. Bakın 2020'de de yine hangisine ulaşılamaz? Burada da doğru cevabımız yine Amasya Genelgesi oluyordu. Bakın yine 19 Mayıs'tan bahsediyor. Bunun tarihi 22 Haziran, doğru mu? Sonrasında mitinglerden bahsediyor. Biz mitingleri hangi kongreden sonra yapıyorduk? Havza değil mi? Şıklarda Havza Genelgesi'nden önceki bir durumları arayacağım değil mi? Ulusal bilincin arttığını nereden anlıyoruz? İlk başta 75 bin kişinin olduğu, sonrasında bu sayının 200 bin kişiye çıktığını görüyorum. Ulusal bilinç giderek arttı, doğrudur. İzmir'in işgalinin tepkiyle karşılandığı. İzmir işgali 15 Mayıs'ta. Bakın bu tarihten 4 gün sonra miting yapılmış. İşgal tepkiyle karşılanmış. Evet, burada Mondros'tan bahsediliyor. Mondros'un 7. maddesinde İtilaf devletleri güvenliklerini tehlikede gördükleri herhangi stratejik yerleri işgal edebileceklerdi. Burada da İzmir işgal olduğu için C şıkkına da ulaşabilirim. Amasya zaten sonraki tarih ulaşamıyorduk. İstanbul halkının duyarlılık gösterdiğinde mitinglerden yine ulaşabiliyorum. Bakın bu soruda özellikle tarihlere dikkat etmemizde fayda var.
Hocam dördüncü soruda genellikle nereye çalışayım? ÖSYM bu tip sorularda inkılap tarihinden herhangi bir yeri sorabiliyor. Ama benim tavsiyem Kurtuluş Savaşı, Muharebeler dönemi ve Kurtuluş Savaşı hazırlık dönemine çalışman senin için yeterli olacaktır. Tarihte son sorumuza geldiğimizde ise bakın 2024'te Lozan Konferansı öncesi sorulmuş değil mi? Refet Paşa'nın yukarıdaki metinde geçen görüşüyle hangi karar eşleşmektedir demek istiyor. Lozan bizim için çok çok kıymetli. Ben bu soruda Lozan'a dikkatini çekmeni istiyorum. Gerek paragrafta sorar, gerek bilgide sorar, mutlaka Lozan'a çalışmanda fayda var. 2023'te yine Lozan Konferansı'nı bakın sormuş. Üst üste 2 yıl Lozan'dan sormuş. Dikkat edelim. 2022'de ise Mustafa Kemal Paşa'nın bir konuşmasını vermiş ve bu konuşmadan eğitimle ilgili hangi öncülün çıkarılabileceğini sormuş. Bu arada bu öncülerin hepsi çıkıyordu değil mi? Cevabımız burada E şıkkı. Yani şu paragrafları yapalım. Yani senin gireceğin TYT sınavında %50'si paragraf sorusu soruyor sana. Sen tarih alan sınavına girmiyorsun. Senin sorun 5 tane. Sana çok ağır sorular sormaz. Paragraf sorar. Az bir bilgiyle şu paragraf işini çözersen 5'te 5 yaparsın. Bak net şekilde söylüyorum. Gelin bir de 2021-2020'ye bir bakalım. 2021'de Teşkilat-ı Esasiye'nin 7. maddesini vermiş. Bu cümleden hangisine ulaşılabilir onu sormuş değil mi? 2020'de yine Lozan'ı sormuş değil mi? Türkler İngiltere'nin 4 savaş yılı içinde aldığı her şeyi geri aldılar. Bu İngiltere'nin dış siyasetinde silinmez bir lekedir demiştir. Burada Lozan'dan bahsediyor değil mi? Biz artık muharebeler döneminde büyük taarruzla düşmanları ülkemizden püskürttük. Bu sebeple Lozan bizim için çok kıymetli. Yani milli mücadelenin başarıyla taçlandığı anlaşmadır. Son soruda özellikle Lozan'a ağırlık vermenizde fayda var. Peki şöyle otopsi yapalım isterseniz. Birinci soruda neye bakacaktık? Uygurlar ve Hunlara değil mi? Yani buralara ağırlık verelim. İkinci soruda neye bakacaktık? Selçuklu'ya bakacaktık değil mi? Anadolu Selçuklu'ya daha da dikkat etmeni istiyorum. Üçüncü soru paragraf sorusu genelde ama benim sana tavsiyem dağılma dönemine biraz daha ağırlık vermen olacaktı ve kültür medeniyeti de unutmuyoruz.
Sonrasında dördüncü soru ve beşinci soru artık inkılaptan geliyor. Milli mücadele, muharebeler dönemi ve hazırlık dönemi. Buralara biraz daha ağırlık verecektik. Beşinci soruda Lozan'a dikkat edelim. Lozan'da da tabi muharebelere çalıştığın için Lozan'dan önceki durumda zaten muharebeler dönemi dikkat etmeni istiyorum. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadar. İnşallah bu video sizler için yararlı olmuştur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.